Okul. Abi okula yorum. <laughs> Okula yorum yok. Okul bu arkadaşlar. Sucuk. Bu yani. Okul bu. Benim gözümde. Okulu sevmiyorum. Okula karşıyım. Maalesef ki ee, böyle yani. Okul bu. Kesinlikle. <laughs> Sucuk. Devamsızlık affı gelir mi? Muhtemelen yani Milli Eğitim Bakanı elli beş bin kere söyledi herhalde gelmeyecek diye. Muhtemelen gelmez diye düşünüyorum ben de. Su daha, <laughs> su daha yararlı bak. Çok doğru bir tespit. Kesinlikle su daha yararlı ya. Abi bak on ikinci sınıflara özellikle okulda ne yapmaları lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Yarım şey e, yarım günün yarısı hani öğle arası var ya, öğle arası sonra bırakacaksın. Evlerine gitsin veya okulda kütüphaneye çekilsinler. Veya sınıflarında ders çalışsınlar. Ders olmayacak yani. Öğle arasına kadar ders yap abi dört saat, geri kalan sal veya beş saat, altı saat neyse artık öğle arasına kadar. Dersini yap sonra sal. Yazıktır günahtır ya. Abi anlatıyorsun değişik değil. Yani okulda şu an limit anlatılıyor, türev anlatılıyor. Adamlar bütün konuları bitirmiş zaten. Bizim okulda öyleydi mesela.